Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke. Bakın, elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Burada ne yaptık şimdi? Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil. Burada arkadaşlar B harfi esre geldi. B. Burası da elif üstün geldi. E. Yani bi e olmuş oluyor. Bi asha. Ha'yı uzatıyoruz. Hareketsiz elif var. Bil, bi'den lem harfine bağlıyoruz. Cezimli lem harfine. Sonra fiili uzatıyoruz. Ayet sonu durmamız gerekiyor. Dolayısıyla hareket düşüyor. Yerine cezim geliyor. Bu durumda uzatma harfinden sonra cezimi biz getirdiğimiz için burası medde arız olmuş oluyor. dört saniye fi'yi uzatarak lem harfine bağlıyoruz. Yani bi ashabil fil şeklinde. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum. Ne yaptık? Elem yec'al. Cim harfi cezimli geldi. Burada kalkale var. Yec şeklinde okuyoruz. Al keydehum fi tadlil. Fi uzatan hareketsiz y var. T'den dat harfine bağlıyoruz. T sonra li harfini uzatarak duruyoruz. Çünkü ayet sonu burada durmamız gerekiyor. Buraya cezimlediğimiz için, cezim getiriyoruz buraya durduğumuz için. Dolayısıyla uzatma işaretinden sonra cezim getirdiğimiz için burası yine medde arız olmuş oluyor. dört saniye uzatarak duruyoruz. Fi tadlil ve ersele. Ra harfi cezimli kalın okuyoruz. Yani er demiyoruz. Er diye okuyoruz. Ve ersele aleyhim aleyhim tayran ebabil.
Burada tayran tenvinden sonra ishar harflerinden olan elif harfi gelmiş. Dolayısıyla burada nunu açık bir şekilde okuyoruz. Tayran, e, b, B uzatan hareketsiz elif var burada. Ne dedik? Üç tane uzatma işaretimiz vardı. Bunlar hareketsiz elif, hareketsiz vav ve hareketsiz y harfi. Burada da hareketsiz elif harfi var. Burada bile yazıyor. Fakat biz burada durmamız lazım. Ayet sonu gelmiş. Ne yapacağız? Bu hareke düşecek, yerine cezim gelecek. Dolayısıyla B'yi dört saniye uzatarak cezimli lem harfine bağlayacağız. Yani ebabil şeklinde. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Ra cezimli geldi. Ter demeyeceğiz. Nasıl okuyacağız? Ter, mihim, ter, mihim. Mi'yi uzatıyoruz. Hareketsiz yer var mi'yi uzattıran. Termihim bihicaratim. Burada cezimli mim harfinden sonra B harfi gelmiş. Mim harfini burada birazcık tutacağız genzimizde. Yani termihim bihicaratin diye okurken mim harfini tutarak bir buçuk elif miktarı, ondan sonra geçeceğiz B harfine. Termihim bi bi bu şekilde. Termihim bi hicaratin min. Burada bi hica C'yi uzatan hareketsiz elif var. Ratin T harfi iki esre geldi. Tin diye okuyoruz. Fakat mim harfi gelmiş. Yani iki esreden sonra mim harfi gelmiş. Buna iki esre de diyoruz. Tenvin de diyoruz. Tenvinden sonra mim harfi gelmiş. İdgam me'al kuralı var. Dolayısıyla buradaki tin diye değil de tim diye okuyacağız. Mim harfine şedde vererek okuyacağız. Tin demeyeceğiz. Tim diye geçiş yapacağız. Ve bunu bir buçuk elif tutacağız. Yani timmi termihim bihicaratin min.
Min, deminki kelimemizde min vardı. Cezimli nun var yani burada. Cezimli nundan sonra sin harfi gelmiş burada. Sin harfi de ihfa harflerimizden. Sesi bir buçuk elif genzimizde tutuyoruz. Min şeklinde. Min siccil. Burada da hareketsiz y'den sonra cezim getiriyoruz. Dolayısıyla burası medde arız olmuş oluyor. Çünkü durmamız gerekiyor. Min siccil. Fecealehum ke'asfin me'kul. Ne yaptık? Fecealehum ke'asfin me. Burada fin me yazıyor ama tenvinden sonra mim harfi gelmiş. Deminki kuralımızdaki gibi ne yapacağız? Fim diye okuyacağız. Fim, mim harfine şedde vererek okuyacağız. Keasfim me'kul. Burada sesi kesiyoruz. Me şeklinde. Keasfim me'kul. Kuyu burada uzatıyoruz bir elif miktarı ama burada durmamız gerekiyor ayet sonu. Cezim getirdiğimiz için burası medde arız olmuş oluyor arkadaşlar. فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ. Dolayısıyla ku'yu dört saniye uzatıp cezimli lem harfine bağlamış oluyoruz. Baştan bir daha alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Termihim bihicaretin min siccil. Fec'alehum ke'asfin me'kul. Bu tür videoların devamı gelmesi için bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahakinde hangi sayfayı okuyalım ya da hangi namaz suresini veyahut da hangi duayı okuyalım, bunu da bana söyleyebilirsiniz yorumlar kısmında arkadaşlar. Ee, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.